25 yaş küçük biri için 32 yıllık eşini bıraktı. Sanat dünyasının ünlü isimlerinden Neco, 32 yıllık eşi Oya Germen'i terk edip kendisinden 25 yaş küçük İdil Erge ile aşk yaşadığı ortaya çıkınca ortalık karıştı. Oya Germen'in ve Neco'nun ortak dostları Nükhet Duru, "Neco'ya ödünç vermiştim, 32 yıl sonra geri aldım" dediği arkadaşı Oya Germen'in yanında durdu. Üstelik Neco'yu hedef aldığı düşünülen bir de şarkı yazdı. Azgın Teke Marşı olarak bilinen bu şarkı Neco'yla özdeşleşti. Neco'nun Oya Germen'i terk edip genç sevgilisiyle yaşaması kızları Ayşe Özyılmazel'i de kızdırdı. Babasına küsen Ayşe yaklaşık bir yıl Neco'yla konuşmadı. Sonrasında bir arkadaşının doğum gününde kendisini ikna etmesiyle babasını telefonla aradı. Barışan baba kız sonrasında bir de röportaj yaptılar. O röportajda Neco içinde kopanları kızına aktardı. "Annenle ilişkimizdeki son yıllarda yaşanan sıkıntılı dönem beni öyle bir noktaya getirdi ki ya terk edecektim ya da ölecektim" diyen Neco'ya Ayşe'den "Bu hayat değiştirme kararını yeni bir kadının varlığı mı tetikledi" sorusu geldi. Neco bu soruya karşı cinsinden birinin sana davranışlarının olumlu ve cesaret verici olduğunu görünce insan cesaretleniyor ve karar verme noktasına geliyor tabii yanıtını verdi. Neden kendisinden 25 yaş küçük bir kadını tercih ettiğine yönelik soruya da hiç böyle düşünmedim. Bana saygı ve sevgi gösteren bir insanın verdiği güçle ben bu kararı verdim yanıtını verdi. Ancak kızının 50'yi devirince erkeğe bir haller oluyor, andropoza giriyor falan diyorlar sorusuna kızgın bir yanıt verdi. 60 yaşına gelmiş bir adamın kurulu düzenini bozması başkalarına göre aptallık. Ama ben bunu yaptım diye hata mı yaptım yani? Ne andropozu kardeşim, ben son derece sıhhatli bir adamım, dedi. O günlerde Neco'yu en çok kızdıran konu andropoza girdiğine yönelik yorumlar değil, Nükhet Duru'nun yazdığı bir şarkıydı. Azgın Teke Marşı olarak bilinen bu şarkının adı 60'ından sonra Azanlar'dı. O günlerde Neco 60 yaşına girmişti. Şarkının sözleri tam da yaşananlara uygundu. Hovarda moruksun, aklın fingir fişte, sen ne kart horozsun, gözün çöplükte, saçlarında aklar, zampik zampik laflar, 60'ından sonra azanı, bilmem ki ne paklar. Bir de gazeteci Selahattin Duman'ın yazdığı Azgın Teke Sendromu başlıklı yazı gündeme gelince gözler hepten Neco'ya döndü. Duman'ın yazısındaki bir bölüm onu tarif eder gibiydi. Keçinin erkeği olan teke cinsel açıdan çok aktiftir. Nedendir bilinmez, yaş yarıyı geçtikten, hele 12 yıllık ömrünün 9. yılından sonra sürüdeki yavrulara musallat olur. Yetişkinlere ilgi duymaz, kuzu dediğimiz yaştakilerle hissi ilişki kurmak ister.
İnsan türünün erkeğinde de bu haller vardır. Temsil, 30 sene sakin geçen bir evlilikten sonra bakarsınız ki adam yaşına başına, hatta sosyal statüsüne uygun olmayan birine kaçmış. Erkekte andropoz döneminin birinci ayağı budur. Şarkı ve yazı bir anda gündem oldu. Herkes ikisinin de Nejo'yu işaret ettiğine emindi. Nejo da bu duruma çok kızdı. İğrenç bir toplum haline geldik. Artık herkesten nefret ediyorum. İnsan yaşlanınca azgın teke mi oluyormuş? Nükhet'e hakaret davası açacağım. Bunu yazanları da mahkemeye vereceğim. Yeter artık, yeter diyerek tepki gösterdi. Duru ise bu şarkı ile Selahattin Duman'ın Azgın Teke Sendromu yazısına gönderme yaptığım doğru. Fakat Nejo'ya gönderme yaptığım iddiasının doğru olduğunu söyleyemem. Oya ve Nejo benim yakın arkadaşım, şarkının farklı algılanmasından üzüntü duydum diyerek Nejo'yu hedeflemediğini iddia etti. Ayrıca şarkının aslında Edith Piaf'ın bilinen bir şarkısı olduğunu, 20 yıl önce bu şarkıyı Nejo ile beraber söylediklerini de söyledi. Bir süre sonra Nejo ile Nükhet Duru barıştılar. Nejo, İdil Erge ile evlendi ve iki çocuğu daha oldu. Yeni kuzuların peşine düşmedi. Yine de hem Duru'nun şarkısı hem de Duman'ın yazısı nedeniyle ağızlara yerleşen azgın teke sendromu lafı söylendiğinde akla gelen ilk isim hep Nejo oldu.